Herkese yeni videomdan merhaba arkadaşlar. Bugün Batuhan Beyciğimle La Loma'ya gidiyoruz, Meksika restoranına.
Oh yeah. Şimdi tıkınacağız.
Şimdi tıkınma vakti. İlk defa, ben bu arada ilk defa gerçek anlamda Meksika restoranına gidiyorum.
Chipotle.
Ya o Meksika <laughs> restoranı mı oğlum? Chipotle ne?
Qdoba.
Qdoba da değil. Onlar burritocu. Neyse, restorana gidiyoruz. Restoranda görüşürüz.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Evet, şimdi La Loma'ya geldik. Yanımıza artı bir eklendi. Bu şahıs. Ege Uçkan. Şimdi size menüyü göstereyim hemen hızlıca.
Yok bro, nacho.
Burada fajitalarımız var. Ben taco yiyeceğim.
$1000 bu. Güzel mi?
Tacos Dorados mu, Mexico City Tacos mu?
Güzel. Acı biraz salsa sana gelmez belki.
İkisinin arasında kaldım. Şöyle göstereyim tüm menüyü de. Evet. Burada da Batu Bey. Ve Ege. Şimdi siparişimizi verelim. Ondan sonra size gösteririm. Bu arada şey geldi. Ne bunun adı? Unuttum.
Nacho.
Nacho. Nacho geldi.
Ve salsa geldi.
Şöyle ve salsasıyla birlikte. Bu şekilde. Vallahi ya damağımız kurudu.
Kim seçti burayı aşkola?
Ben.
Ben başka bir yer seçmiştim de Eylül'e kadar rezervasyonlar full dolu.
Evet.
O ne amına?
Öyle bir sıkıntı oldu, o yüzden buraya geldik.
Supra bar.
Yo. Restoran.
Manyak bir yer.
Vegas'a ne zaman gidiyoruz?
Vegas defteri kapandı bro.
Niye?
Bro biz gerçek Amerikalıyız artık, öyle Kaliforniya, Florida falan onlar turistik yerler.
Nereye, Utah'a mı gidiyoruz?
Bizim gideceğimiz yerler Tennessee, Kentucky, Utah, Wyoming.
Utah'a mı gidelim? Ha. Gelin benim arabayla Utah'a gidelim.
Yok.
Niye?
Senin arabayla
Senin arabayla olmaz.
Ha, benim arabayla gidelim. Ne videosu?
Ne içiyorsun?
Ne bilmiyorum. Ne videosu bugün?
Thank you.
So for you, amigo, have a setup as well. I have this one to you.
Şimdi bu Ege Bey'imizin burritosu. Bu benim takolar. Bu da chimichanga.
Aynen öyle bro.
Deadpool şeyi, yemeği. Şimdi tadım yapacağız. En sevdiğim ana geldik.
Ne oğlum bu ne?
Güzel değil mi aynen?
Oğlum ben Taco Bell'de mesela veriyorlar, hiç beğenmiyorum.
Taco Bell'le de burayı kıyaslamazsın ama.
Kanka hayır, yani yemek bazında kıyaslıyorum.
Laf atma.
İlk defa hani şey yiyorum.
Fasulye ezmesi.
Ve 10 üzerinden
Taco Bell fast food değil mi ama?
8. Da bu amına koyayım.
Taco Bell fine dining oğlum.
Bunun nesi taco ben anlamadım. Bizim iş yerindeki takolar daha güzel. Ya lezzet olarak güzel ama hani içerik olarak Ege'nin yüzündeki o pişmanlık çok komikti ama ya.
Ne oldu?
Adama soruyor, burrito mu?
Ekmek nerede?
Ekmek yok mu? Ekmeğimi ver. Benden bu kadar.
Yandım amına sikeyim.
Daha ama burritoları yemedin değil mi?
Yemedim aynen, ben de onu düşünüyorum.
10 üzerinden benim puanım, benim yediğim şey bu arada 5 falan.
Yemin et. Dedim sana güzel mi diye. İçine de onu atmazsın amına koyayım. Bitti mi?
Ne var oğlum? 5 falan veriyorum çünkü kanka taco dedi, takonun içinde hiçbir şey yok. Sadece dümdüz et.
Bana çevir.
Bir de o kadar sordum. Hani içinde ne var falan diye. Kadın dedi en güzeli bu. İçinde sadece et vardı. Başka hiçbir şey yoktu. Hiçbir şey yoktu.
Beyler. Beyler. La ne örtü? Laoma mı?
Ha?
Laoma mı burası?
Ne?
Mekanın adı güzel kardeşim.
La Loma.
Beyler La Loma Denver'a geliyorsanız buraya bakıp geçin. Şöyle bakıp geçin. Girmeyin içeri.
Güzel espri yaptı ha.
Su alın beyler içeriden. Su söyleyin. Menüye bakın abi bakayım falan böyle. Hafif böyle bir fake atın. Çıkın gidin başka yere. Teşekkürler.
Bu güzel ya.
Chimichanga.
Chimichanga iyi.
Bitmiş bile. Benim de bitti de yani. Bende cidden hiçbir şey yoktu bu arada takoların içinde. Bende sadece ne vardı? Et. Bir de yanında soğan, maydanoz gelmiş. Bu kadar.
Ben taco insanı değilim o yüzden.
Ben taco seviyorum da bizim iş yerindeki takolar çok güzel. Bir tacos al pastor.
Bu işlerindeki bence restoranları güzel.
Short rib tacos.
Karı fena değil aslında.
Hesabımız bu şekilde.
Service fee var mı lan?
Benim beklediğimden çok daha ucuz geldi. Yok.
25 atıyorum sana Ege.
Öde.
Buram Türkiye'ye gidiyorum. Var mı istediğiniz bir şey?
Ne zaman?
Eylül'de.
Anneme birkaç bir şey yollasam götürür müsün?
Annene götüreceğim ama.
Hayır yani hayır ya.
Ben nasıl götüreceğim oğlum?
İstanbul'a götür.
Bro, babam sana bir bavul verir.
Evet.
Al bro.
Onu getirirsin bro.
Vay amına sikeyim.
Evet, mekanımızdan çıktık. Genel olarak yani bence güzel değildi. Çok beğenmedim. Ya normalde Meksika yemeği zaten çok seven biri değilim o baharatlarından, osundan busundan dolayı ama yani taco istedim. İçinde hiçbir şey yoktu. Sadece bir steak koymuşlar o kadar. Yanında soğan geldi, maydanoz geldi falan. Genel görüşlerim bu şekilde. Bayağı da önermişlerdi burayı. Yani mekan olarak mekansal çok güzel ama yemekleri aynısını diyemeyeceğim. Burrito'yu da beğenmedik. Ege beğenmedi burrito'yu. Böyle bir mekan. Gördüğünüz gibi. Yani içerisi güzel bayağı böyle hani lüks falan filan. Ama bir daha gider miyim? Gitmem. Şunlara bakın be.
Tamam kanka, kaçta müsaitsin? Akşam bir spor yapalım ya.
Bu da kalanımız.
Olabilir mi? Olur mu olmaz mı? 7. Nasıl?
Şimdi ne yapıyoruz?
8.
Şimdi ne yapıyoruz brolar?
Üçüncü katta kahve keyfi.
Şimdi binaya gidiyoruz. Üçüncü kat kahve keyfiymiş.
8, 7, 6 kaç ama?
Bizim evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kahvemizi aldık. Şu anda 16. caddede takılıyoruz bizim evin terasında. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Kesin alacak mısınız?
Ben alacağım.
Çıktığı gibi almam ama alırım. Ocak.